Umut. Sen kimsin ya? Bırak çocuğu. Bırak Umut'u.
Ben Umut...
Ne kimsin? Söylesene kadın, konuş.
Ben Umut'un bakıcısıyım. Sinan Bey onu almam için gönderdi.
Ay kusura bakmayın. Ben Sinan'ı göremeyince tabii. Sinan nerede?
Sizi aramış ama ulaşamamış.
Ben telefonuma bakayım. Güneşciğim. Sinan?
Elif, seni kaç kere aradım haber vermek için.
Görüşürüz Güneş.
Ay kusura bakma, duymamışım herhalde.
Hay Allah. Ya benim bir hastamın erken doğum yapma riski var. Benim hastanede olmam gerekiyor. Ne yazık ki akşam yemeğini iptal etmek zorundayız.
Nasıl ya? O kadar da hazırlanmıştım ama.
Kusura bakma ne olursun. En kısa zamanda telafi edeceğim, söz.
Ha, tamam. Yani bir ara şey yaparız.
Ben seni arayacağım, olur mu? Alo.
Güneş hadi yürüsene. Bütün gün seni mi bekleyeceğim?
Nereye? Çiçeklerine mi bakmak istiyorsun? Ama onları daha yeni ektik. Biraz sabırlı olman lazım. Zamana ihtiyaçları var. Bir gün bir bakacaksın. Senin kadar büyümüşler. Hı hı. <laughs> Evet, evet. Mehveş teyzene yardım edelim mi? Hadi gel. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Elifciğim.
Güneş'le bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yo, biz her şeyi hallediyoruz zaten.
Misafirimiz mi var?
Evet, Ayten Hanım'ın misafiri. Ah, geldi galiba Aslı. Hadi koş sen kapıya bak kızım.
Ya bakalım bizde kim gelmiş.
Hoş geldiniz. Ah, merhaba.
Ne işin var senin burada?
Geldin mi kızım? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Güzel gelinim, senden rica etsem misafirimizi ağırlar mısın? Ben bir sofrayı kontrol edeyim. Ah, gel bakalım, gel beraber gidelim.
Biz de bahçeye çıkalım mı Elifciğim?
Çok mu acıktın sen? Fırat dayın gelsin hemen otururuz sofraya. Çok mu sevindin dayın geliyor diye? Ben de. Ha sen şimdi git anneni çağır insin sofraya. Her şey hazır değil mi kızım?
Hazır büyük hanımım. Her şey tam da sizin istediğiniz gibi.
Aferin kızım. Fırat bir gelsin hele.
Ne dürtüp duruyorsun ya? Görmüyor musun? Uyuyorum. Ne istiyorsun? Karnım falan tok benim. Git söyle yemeği yemeyecekmiş de. Bir daha da dürtüp durma beni Güneş.
Buraya gelmek aklımın ucundan geçmiyordu. Ayten Hanım davet ettiği için geldim. Sana karşı bir şey değil yani. Haklısın. Son yaptığımız konuşmayı düşünecek olursak aramızın iyi olmasını ben de beklemiyordum zaten.
Efendim anneanne.
Geliyor musun oğlum?
Geldim geldim, kapının önündeyim zaten.
Dün gece yaşandı Fırat, dün gece yaşandı. İstediğine inan Fırat ama yaşandı. Dün gece yok sayamayacaksın.
Fırat'cığım hoş geldin. Yemek hazır.
Elif odasında mı?
Yok. Bahçede o şeyle beraber.
Kimle?
Sude'yle.
Sude'yle mi?
Ama ikimizin ortak bir noktası var Elif'ciğim. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. İkimiz de Fırat'ı seviyoruz. Onun için mücadele ettik, vazgeçmedik. İşte gel gör ki aşk insanın gözünü kör ediyor, değil mi? İkimize de bu aşk hatalar yaptırdı. Sana da bana da.
Anneanne?
Fırat, geldin sonunda.
Sude niye burada?
Ben davet ettim. Niye gerginsin sen böyle?
Değilim. Bir bakayım onlara ben.
Belki bu hataları geri alamayız. Belki seninle hiçbir zaman arkadaş olmayacağız. Ama şunu bilmeni istiyorum. Aranıza hiçbir zaman girmeyeceğim.
Bana artık bunları anlatma. Ben kimin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Madem Ayten Hanım çağırdı seni, yemeğini yer gidersin.
Elif.
Hoş geldin.
Ne söyledin ona?
Hiçbir şey söylemedim. Söz verdiğim gibi.
Sakın. Sude, sakın böyle bir şey yapayım deme.
Tamam. Merak etme.
Fırat, hadi yemeğe oğlum.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.